Ay patlama dur. Geldim. Allah Allah. Kim bu ayol?
Ay, ay kapı kapı komşum. Takip ediliyor olabilirim.
Kız yolda sapık mı dadandı ha?
Ay sapık değil, sapık değil. Bana bak. Buraya geldim kimse bilmiyordu değil mi?
Ay kız casus filmi gibi konuşmasana Goncagül. Ay, geleceğini ben bile bilmiyordum. Haber vermedin ki.
Aa, hayrola komşu, eski televizyonunu çıkarmışsın.
E ne yapalım kız Goncagül? Tek televizyonla şifre takip edilmiyor ki. Üçüncü televizyon olsa o bile yetmez yani.
Ha şöyle. İyi ki sana gelmişim kız.
Çatlatmasana kız insanı. Ne var? Ne oldu?
Bir adamla kontak kurdum, temas halindeyim.
Aa, kız bu yaştan sonra. Seni gidi fındık kıran.
Teessüf ederim Safiye Hanım. Siz beni yanlış anladınız. Kapı nerede? Gideceğim ben.
Aa kız ben ne dedim şimdi? Kendin söyledin ya. Hani bir adamla temas kurdum dedin ya.
Bizimkisi sadece iş ortaklığı. Onun için gelmiştim sana zaten.
E canım kısmetse olur. Bak madem ortak olacağız asma artık suratını Goncagül ha? Anlat bakalım neymiş bu iş?
Hani televizyonlar yılbaşı gecesi şifre mifre veriyorlar ya.
Ee?
E'si işte bu iş olursa artık bundan sonra televizyonun karşısına geçip şifre toplamayacağız. Bu adam bize el altından şifre satacak.
Şifre mi satacak? Hangi kanalınkini?
Artık hangisini isterse. Ben adamla bir randevu ayarladım. Yalnız bu iş için biraz sermaye gerekiyor.
Aa para kolay kız. Ne zaman alacağız bu şifreleri ha?
Artık orasını da çayını içerken anlatırım. Safiye, hadi sene kız, geç kalacağız.
Geldim kız geldim. Azıcık para aldım da yanıma. Sıdıka!
Efendim anne.
Biz Goncagül teyzenle yılbaşı alışverişine gideceğiz Sıdıka. Tamam mı çocuğum? Ev sana emanet.
Safiye, hadi ama adam beklemez.
Elleme kız. Aa bizim değil telefon. Sakın cevap verme. Dur bekle. Ay Goncagül niye otelde randevu verdin elin adamına ayol? Ahlak zaptası falan gezdi kız, evli barklı kadınlarız.
Aman Safiye, o da tutacak halimiz yok ya adamla. Otelin lobisinde bekleyecekti bizi. Hadi yürü, yürü be, yürü, hadi.
Hoş geldiniz hanımlar. Buyurun.
Kusura bakma kardeş, geciktik biraz.
Yok, hiç önemli değil.
Bu benim komşum Safiye. Kısmetse şifrelere talibiz.
Elimde tam size göre bir şifre var yengecim. Kütahya'da yayın yapan yerel bir televizyon şifreleri. Ucuza bırakırım.
Aa, Kütahya televizyonun şifrelerinden bize ne ayol? Seyredemeyiz ki biz onu.
Canım bize asıl seyredemediğimiz kanalın şifresi lazım Goncagül. Allah Allah. Kardeş siz bize bir gösterin bakalım. E beğenirsek alırız.
Safiye hiç öyle şey olur mu ha? İstanbul'dan Kütahya televizyonunu ararsan hemen anlarlar.
Sizde Kanal sekizin şifreleri var mı kardeş? Sen onları sat bize. Onlar araba veriyor.
Yalnız baştan söyleyeyim. Öyle bakalım seçelim falan yok.
İyi de görmeden nasıl anlayacağız gerçek olduğunu kardeş? Ya sahte şifre satarsan bize?
O nasıl söz abla ya?
Komşum haklı. Ne aldığımızı bilmemiz lazım.
Şifreleri vermem. Yalnız bir iki ipucu gösterebilirim size. İşinize gelirse.
Tamam. Neymiş bakalım Kanal sekizinkiler?
Üç cümle. İlkini söylüyorum. Hoş geldin doksan dokuz.
Aa, sahte kız bu şifre.
Ne sahtesi ablacığım? Orijinal şifre bu.
Ay sahte olduğu şuradan belli. Biz bir defa doksan sekize giriyoruz. Nereden çıktı bu doksan dokuz ha? Ya.
Ablacığım şifrenin özelliği bu. doksan sekiz olsa herkes bilecek diye böyle yapmış adamlar.
Yok yok. Ben de şüphelendim bu şifreden. Başka neler var sende? Hı?
Kanal... Kanal Z'ninkini satayım size. Harfini bir milyondan bırakırım.
Aa, harf harf uğraştırma bizi. Kelimesi kaça bunun?
Kelime yok ablacığım. Kanal Z her seferinde tek harf yayınlıyor. Onun için tek tek satıyorum. Alıyor musunuz, almıyor musunuz?
Ay tamam tamam alacağız. Alacağız da sen şu sesli harflerde biraz indirim yap bize ha?
Ne indirimi?
Canım hepsi bir milyona olmaz ki. Ay Çarkıfelek'te bir de sesli harfler daha ucuzdu. Sen bize yedi yüz elliden yaparsın.
Kurtarmaz be abla. Benim bir kârım olmuyor ki. Ben zaten bunu yedi yüz elliden aldım.
Hadi Safiye, hadi şunu da alıp gidelim şifrelerimize.
Öyle deme kız. Aa, ay o kadar para vereceğiz. E hadi ama kardeş sen de bize yap artık bir kolaylık değil mi?
Sen de çok şey istiyorsun be ablacığım. Bu şifreleri alacaksın, önce sen arayacaksın. Yani paranın karşılığını alacaksın. Seni sevdim. Hadi Kütahya televizyonun şifrelerini de ben veriyorum. Hediyem olsun.
Ne yapalım kız? Alalım mı?